Necip kardeşim vallahi akıyor ya.
Tıkır tıkır ya. Oğlum hayatımda ilk defa gördüm. Ne lan öyle oğlum? Abi bak illaoi'yi ne kadar fazla oynadığımı görmek isterseniz sadece şunları gösteriyorum ve bu kadar yeterli bence. Bu ne bahsi biliyor musun? Ne bahsi biliyor musun? Şu akçeler var ya, akçeleri katlama bahisi. Yenersin ya da yenmezsin ya. Bu arada oynadığım matchup inanılmaz kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü bir matchup. Yani gerçekten istemezsiniz illaoi ile. Aa ben şeyleri unuttum. Tentacle çıkarmayı unuttum. Yani illaoi... Bak Kayle'ı şimdi dövebilirsin. Kayle'ı 6'dan sonra sövme. 6'dan sonra dövmesi zor. Nasıl vuramadık be kardeşim o otoyu be. Tıkır tıkır kesiyorum minyonları ama ha. Sanki 10 yıldır bu karakteri oynuyorum.
Ah.
Helal ki.
Ölüyorum. Minyonları al.
Adam yok.
Abi enteresan ya.
Eline sağlık. Base atıyoruz değil mi? Büyü alıp.
Tıkır tıkır kesiyorum minyonları ama ha. Sanki 10 yıldır bu karakteri oynuyorum.
Kayn sıçra bu.
Kanka dedim ama ben.
Ben girmedim kardeşim. Adam duvardan geçebiliyor yani biliyorsunuz skill'i.
Sylas oynayacak mı orayı? US Gaming.
Kanka ne
Kaçamayacağı bir...
Demiyorsanız
Bot önde abi.
laf yok.
Abi geldi ya.
yapıyorsun zaten.
Aa geliyor.
Girdim.
Abi beni çekti ya.
Sıkıntı yok.
Yeter be. Yeter.
Abi fucking 2v1 karakteri bu ya. İşte bu ya.
Gir gir gir. Bravo Bora.
İşte bu ya.
Eline sağlık.
Üzülmüştüm.
Geliyor zaten.
Tello iyi abi valla. Çok güzel bir nickname. Bayılıyorum. Gel lan buraya. Mile. Gel lan buraya. Gel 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 kardeşim gel. Kaçış yok. Bak fast combo illaoi. Bak fast combo.
Gelir.
Thresh'e gir, Thresh'e gir. O da olur.
Hayır hayır bu.
Hayır be.
Thresh, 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 Thresh.
Thresh Thresh Thresh'e dön, Thresh'e dön. Muhammed burada.
Kaçacak ya.
Ah.
Geliyorum geliyorum.
Çağır.
Abi yapma ya.
Nereye İlkay?
Dedim ama size Thresh.
Tam Thresh burada zaten.
Niye?
Şuraya bak.
Yakalamadın.
Abi adam nereye gitmiş ya?
Değil.
What the fuck. Bence ölür.
Bir de geliyorum. Gel alırız onu.
İnşallah kardeşim.
Alır mıyız? Burada totem var mı? Yok. Geliyorum.
Öldün oğlum.
Kardeşim adam cin çıktı ya.
Aa, gördü beni.
Solungaç show. Başka bir şey söyleyecektim.
Ben dönüyorum abi.
Aa,
<laughs>
Ne lan bu karakter böyle? Ne lan bu karakter böyle?
Bu arada TP'ni bekliyorum.
Madem böyle şeylerim var,
TP'ni bekliyorum.
Geliyor kanka, geldi.
niye söylemiyorsun lan?
Geldi teleport. Yolda şu anda.
Biz korkak oynuyoruz.
YouTube'daki kankilerim, Nimo'ya gelirseniz çok iyi olur çünkü.
Ben malım beni
Abonelikten kastım hayran kulübü, hayran hayran. O değil. Hayran kulübü. Recep, ooo, yayıncısın Recep ve yayın abone olduğunuz için teşekkür ederim canım benim. Adamsın. Az önce Türkçeyi unuttum bir tık ama olsun. Heyecanlandım abi. Kim olsa heyecanlanır. Bak Kayle işte bunu yapabiliyor. Hız basıyor sonra kırmızı Recep. Ah. Bak ama takır takır vuruyorum abi. Takır takır. Öldü. Kayn adam ol aslanım. Biliyorsun tabii kesemeyeceğini. Öyle tırıs tırıs gidersin. Üçüncü mouse'a niye saldırıyorsun oğlum? Şu klavye bitti, mouse'a şeye mi başladın? Mouse bitti, klavyeye mi başladın? Adam yok ediyor abi karakter. 40 yonca'da. Evet. Şimdi bak base atmanın zamanı gelmiş. Daha da fazla bokunu çıkarmaya gerek yok. Ey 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 ey. Ey şerefsizler bak, hain bir gangbang geldi. Hemen karşıladık. Hemen dojladık. Uygar kesersin onu. Seni gidi toksik.
Orospu çocuğu.
Kaan yukarı geliyor Thresh'te. Size doğru geliyor.
Gelsin kanka, gelsin gelsin.
Emin misin?
Gelsin vallahi gelsin. Burada.
Tamam. Oh.
Uygar.
Uygar. Uygar.
Lan.
Uygar.
Ah. Şunu atacaktım, önüme geçti.
Ejder çıktı.
Sen 1v5 adamsın hadi.
Şimdi yardım her zaman olduğu gibi geliyorum. Ama biraz geç kaldım. Ananı!
Şuna da W atabilseydim ölmüştü. Ah.
NT.
Oh, Kane bu.
Bas onu artık.
Ward var mı? Ward var mı?
Bas.
Ward Var mı? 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 Ward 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 ward.
Yok.
Yalancıyı.
Za.
Oy.
Spider-Man. Nagakabiros. Şunu almam lazım.
Diana burada.
Sen kes Uygar, ben sokmayayım bunu.
O kadar mı istiyorsunuz oğlum bunu?
Girsene şuna.
Kanka bir anda ölürüm ya.
Rus var mı?
Ah. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ablus var.
Sal beni.
Kayn. Aha.
Diana gidiyor.
Oo, iyi dodge.
7.
Öldü.
Oo, salladı solungacı, vurdu kafasına. Sezar'cığım kahveleri hüpürdetiyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Uygar öldü. Ah! Olsun İlkay.
Var ya saniye ya. Hep böyle ultilerim kaçıyor ya.
Kayle'ı yalnız topta çok scale'ı bırakmamak lazım, söyleyeyim.
Ezreal aşağıda. Kuleyi kesiyor.
Ben mi gittim oraya?
Aynen.
Sen gidebilirsin istiyorsan Mami. Kesersin bence çünkü. Kardeşim bir elmas bir elmastır. Gönlünden kopup yolladıktan sonra ne fark eder kardeşim be.
Kovalasana bunu.
Ne yapayım?
W ile kovala kovala kovala.
İlkay ölme ama dikkat et.
İlkay hadi.
İlkay hadi.
Kana
Abi düz vur düz. Ya
O sana da şey yaptı.
Ben şu an yapıştırıyorum.
K çıkıyor, yukarı çıkıyor.
buradayım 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 buradayım.
Çık çık burada.
Oynayacağız burada gel.
Emin misin?
Bana bak.
Gel gel gel.
Çağrı çok iyisin Çağrı. Uf çok güzel. Ah İlkay çekmeseydin daha iyi olurdu.
Evet.
Harbiden mi?
Nerede oğlum adam?
Vadiye vadiye.
Önce.
Vay oç vadiye ya.
Vadi bitti büyük ihtimalle.
Alırız alırız.
Geldim.
Ah.
Oo güzel, flash'ını aldım. Tamam tamam çok iyi.
Ezreal burada.
Uygar alabiliyor mu? Uygar'ın çok az saniyesi kaldı. Kaynayak. Ah be Mami.
Yardıma gelin lan.
Geliyorum geliyorum.
Ulti geliyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ultiden bir şey olmaz. Kardeşim bir ilk ay bedava olsa da fark etmez ya her türlü. Paralı da olsa bedava da olsa adamsınız. Geliyorsunuz yayınlara destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Geliyorum oraya ama lose gibi geliyor bana. Uygar yukarıdayım.
Niye can çalamadım Muhammed?
Ignite yedim kanka.
Teleport geldi bota.
Diana. Ay anasını ya. Şundan can dolduracağım.
Q'du şey yapabilirsen atacağım.
Seni görüyordur.
Bize gidiyor. Bota TP atmış.
Ultim geldi.
Ben Conqueror's tekliyorum. Fena dövüyorum.
Ejder çıktı.
Oo, başlamış Kayle ya. Oo.
Tuttun tuttun onu.
Vay şerefsiz ya.
Yetişirsem Allah.
Abi var ya ah.
Bir Zilean bir Kalye.
İlkay gel, İlkay gel, İlkay gel.
Kayle.
Abi var ya çok yani çok az ya. Böyle çok sabahtan beri 10 canla kaçıyor adamlar ya.
Gel gel savaşırız.
Ödül olmayacak çünkü. O adamı kestim lan. Nasıl lan? Şu an bu arada ben adamlarla 1v5 atıyorum ha. Hepsi karşıma geliyor, adamları dövüyorum ben.
Biz toplayıp kuleyi alıyoruz.
Dikkat edin, Kayle güçlü.
Öldürdü, tek attı adam.
Oo kaç. Kaç.
Sen de kaç.
Ben kaçıyorum. Em var. Sana geliyor. Hepsi sana geliyor.
Bunlar döndü. Ben bir daha itip kaçacağım.
Muhammed gel Muhammed.
Kayle geliyor.
Kayle ulti çarptıracak.
Geldim arkadan.
Girelim mi? Girelim mi?
Oyna oyna.
Kanka daha da bir şey yapamam bak. Daha da bir şey yapamam. Bak gerçekten daha da hiçbir şey yapamam yani. Burada yendik yendik.
<laughs> İyiydi oğlum.
Öldüm.
GG direkt bitti.
Neyse tek oldu.
Oyun uzardı bayağı ama iyi kazandık.
Orada yok ettin lan.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Diana doğdu.
Kesti.
Vay anam.
Vur kafayı oğlum hadi.
Gel.
Tamam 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 bak bak vur bir tane daha. Tamam. Ward bırak, keserim ben sonrasını.
Kordum yok.
Bende de yok.
What the fuck?
Ne oldu?
Nereden gördü bu beni?
Uygar. Atayım mı teleport? Neyse sen
Uygar bana doğru gel.
Gel gel ultim var.
ölürsen baron gider. Sen gir. Çok iyisin oğlum. Bas. İlkay çek. İlkay çok iyisin.
İlkay ultin nasıl kill almıyor lan?
Aa,
Ne bileyim kanks ben öldüm.
Gel Bora'ya yakınlaş.
Ama böyle yaptım.
Aa devam.
Aa.
Arkada.
Kaç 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 sen.
Oo sıçtık.
Ben de gel. Ben de gel.
Ben çıktım. Orada yap şovunu.
Aha penta.
Orada yap şovunu.
Hepsi kaçtı.
Hepsi long range adam olunca ben.
Neyse kill geldi bir tane.
Exhaust yedi bir de ya. Geliyorum. Vermeyelim bu arada. E bas, E bas, E bas. Sözümü dinle. Tamam. Yardım, bunlara yardım, bunlara yardım. Çağrı çok güzel bir ulti.
Geliyorlar.
Güzel, çok güzel girdiniz. Bir tek İlkay kaç, İlkay kaç. Çağrı çok iyi dojladın. Geliyorum.
Ben yeni geliyorum Bora, beni bekle.
Ama şuraya gelsene.
Ben hasarımı attım.
ben Zhonya alsaydım çok daha iyi savaşırdık da Zhonya'm yoktu da.
Gireceğim şimdi buradan.
Aha.
Vur vur buna vur İlkay.
Oh be.
Tamam gel gel ejdere gel gel. Oyun bitiyor kanka buradan.
Aa oyalayın oyalayın. Mide bak.
Girecekler. Ne yapıyor bunlar?
Güzel oyun bitiyor.
Çek oğlum.
Harbiden bitiyordu. Kule yok adamların. Bitti oyun.
Kes kanka, kes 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 kes.
Nasıl bitti oğlum oyun?
Kes kanka kes.
Baksana oğlum.
Minyonlar vuruyor.
Bora gel gel onları da keselim.
Diana kurtaracak.
Noxus yarı can. Ah. Minyonların agrosu bozuldu.
Abi ejderi sattım.
Hayır hayır. Devam devam, aldık fight'ı biz.
Abi nasıl kaçtı?
Sen niye öyle bir şey yaptın ben anlamadım yani.
Ben Muhammed'in infosuna güvendim. Çok kötü infoydu.
Kanka sen benimkini dinleyeceksin yani. Hiç gerek olmayan şeyler yapıyorsun ya. Oyna kanka, adamlara saldır.
Orada minyonlar...
Eğer ben diyorum ki ejdere dal. Ejderi alacağız orada. Bitecek. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Orada biz ejderi de alsak adamlar B atsaydı.
Kanka atsaydı. Şimdi gidip dümdüz bitirecektik oyunu.
De.
Bu kadar.
Orada yeterli minyon olsa bitmişti oyun.
Abi işte yani söyleme, dinle benim söylediğimi. Şey yapalım.
Yazar kardeşim.
Allah.
Öldü. Hepsi öldü hepsi.
Gel gel.
Wombo combo.
Vay canına.
Ah ben.
Geldi mi ki o? Adamın E'si gelecek tekrar. Adam pentamı çaldı harbi ya.
4'te 4 de saymadım.
Abi inhibitor doğdu. Dalga mı geçiyorsun ya?
As. Gel buraya.
Benton.
Bitmedi.
Ya oğlum nasıl bir
Çabuk.
Ne?
Uf. Neyse abi. Fenaydı.
Yes.
Gelsin paracıklar.
Yes sir.
Bugün de kârdayız.
Bilmiyorum kardeşim, fazla basacaksınız.
Ben 500 yatırdım.
Tamam kardeşim. Gelir birazdan. Uf, damage'e bak be. Damage King. Patladı bir tane daha. Patladı patladı.